Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu akşam Kastamonu Lahikası'ndan 17. mektuptan başlıyoruz. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Bi adedi dekaikil firak. Yani Allah'ın selamı, rahmeti ve berekatı ayrılık dakikaları adedince üzerinize selam olsun. Güzel bir duayla başlamış. Aziz, mübarek, sıddık, sadık, ruhum, canım kardeşlerim. Isparta'daki nur talebelerine hitaben bu mektubu yazmış olduğu anlaşılıyor. Sizin beni çok mesrur eden, sevindiren son mektubunuza Isparta yoluyla cevap veremediğimin sebebi benim Isparta merkezi ile olan münasebetime buraca, yani Kastamonu emniyeti olarak çok dikkat edilmesidir. Hem öteki yolda size gelinceye kadar Risale-i Nur'un müteaddit merkezlerinin istifadesidir. Yani Kastamonu'dan mektubunu doğrudan Isparta'ya göndermemiş de farklı vilayetler üzerinden dolaylı yoldan o mektubun ellerine geçmelerini sağlamış Bediüzzaman Hazretleri. Hüsrev kardeş, son mektubumda demişim, Hüsrevlerin valideleri, anne babası sebebiyet verdiler ki bir seneden ziyade bir vakitten beri bütün talebelerin peder ve valideleri duaya dahil olmuşlar. O mektupta öyle demiştim. Sakın yanlış zannetmeyiniz. Senin validen, annen gibi 10 seneden beri Risale-i Nur'un has şakirtlerinin dairesinde bulunan orada çok ahiret hemşirelerim var. Onlar yeniden başkalarının duaya dahil olmalarına sebep olmuşlar demektir. Yani önceki nur talebelerinin ben anne babasına dua ediyordum ama senin anne baban vesilesiyle yeni daireye girenlere hem dua ediyorum hem anne babalarını duama katıyorum. Bunu böyle anlayın diyor.
Size Risale-i Nur'un kerametinin bu havalde zuhur eden çok tereşşuhatından bir iki hadise beyan ediyorum. Birisi, Hatip Mehmet rahmetullahi aleyh namında ciddi bir ihtiyar talebe, İhtiyar Risalesini yazıyordu. Ta 11. Cürcan'ın ahirlerinde ve merhum Abdurrahman'ın vefatının tam mukabilinde kalemi La ilahe illahu yazıp ve lisanı dili dahi La ilahe illallah diyerek hüsnü hatimenin, yani imanla kabre girmenin hatemiyle, mühürüyle sayfa-i hayatını mühürleyip Risale-i Nur talebelerinin imanla kabre gireceklerine dair olan işari beşareti Kur'aniyeyi, Kur'an müjdesini vefatıyla imza etmiş. Rahmetullahi aleyh, rahmeten vasi'a. Daha önceki bir mektupta böyle bir dersi paylaşmıştık, hatırlayacaksınız. Risale-i Nur talebeleri imanla kabre girecekler, imansız ölmezler diye Kur'an ayetlerinden bir müjde anlatıyordu Bediüzzaman Hazretleri. Ve çok zamandan beri de buna bir delil bekliyordum. O dersleri söylüyordu. Yani Risale-i Nur'da yapılan iman tahkiki dersleri insanın sadece aklında kalmayıp akıl midesinden sonra hem kalbe, hem ruha, hem sırra, hem öyle duygulara sirayet ediyor, yerleşiyor, kökleşiyor ki şeytanın eli insanın imanını çalmak için sekerat halinde oralara yetişemiyor. Alâ küllel imanla kabre girmesine vesile oluyor. Birinci delil buydu. İkinci delil de nur talebelerinin birbirlerine karşı yapmış olduğu masum dilleriyle yaptığı dualar Cenab-ı Hakk'ın rahmeti hepsini reddetmeye müsaade etmez. Faraza reddetse bile tek bir tane nur talebesinin duasını Allah kabul etse yine umum nur talebelerinin imanla kabre girmesine vesile olacaklardı diye orada anlatıyordu ya o mektupta. İşte bu Hatip Mehmet de Risale-i Nur'u yazarken kalemi la ilahe illallah yazıyor, dili de la ilahe illallah diyor, rahle başına ruhunu teslim ediyor. Nur talebelerinin imanla kabre gireceklerine hayatıyla şahitlik yapıyor.
İkincisi bir başka kerametli hal. Ondan bahsediyor. Sizin telifiniz olan fihristlerin tasihinde düzeltme yapılırken o fihristede bir müstensihin, yani çoğaltıcı talebenin noksan bıraktığı bir sayfayı Tahsin'e dedim. Kastamonu'daki talebelerinden birisinin adı bu Tahsin. Ona demiş ki yaz, o eksik sayfayı yaz. O da yazmaya başladı. Simsiyah bir mürekkepten ve temiz kalemle birden yazdığınız ikinci cilt fihristesinin makbuliyetini hüccet delil olarak o siyah mürekkep güzel bir kırmızı suretini aldı. Kerametli bir hal, Allah Allah. Ta yarım sayfa kadar bu garip hadiseye taaccüp edip hayretle bakarken o mürekkep simsiyaha döndü. Tekrar siyaha dönmüş. Sayfanın öteki yarısı aynı kalem, aynı hokka tam siyah yazıldı. Böyle bir şey olabilir mi? Normalde olmaması lazım. Olursa yapılan hizmetin makbuliyetine alamet olarak Allah bir keramet şeklinde aynı hokka, aynı kalem siyahı kırmızıya çevirir. Yarım sayfa kırmızı, yarım sayfa siyah yazdırır. Herkes de bu keramet karşısında şevke gelir, daha bir gayretle hizmete sarılır, yazmaya devam eder. Bir zaman Barla'da, bağlardaki köşkte Şamlı Mesud ve Süleyman'ın müşahedesiyle aynı hadiseyi başka şekilde gördük. Orada bir kerametli hal olmuş Barla'dayken. Şöyle ki, ben sevmediğim için siyah bir mürekkebi kısmen döktüm. Birden mütebakisi aynı hokkanın geri kalanı çok beğendiğim güzel bir kırmızıya tahayyül etti. Allah Allah. Mürekkebin, siyah mürekkebin geri kalanı kırmızıya dönmüş. Risale-i Nur'un katiplerini şevklendirdi. Gözümüze silsile-i kerametin bir ucunu ve bir tereşşuhunu, izini gösterdi. Yani Bediüzzaman bu keramet bana aittir demiyor. Risale-i Nur'un ve hizmetin kerametidir bunlar hep diyor. Yani çok ilginç bir şey gerçekten bunlar. Bunun gibi daha nice kerametli haller çok ama Bediüzzaman bu tip şeylere pek fazla itibar etmiyor. Yazıya da dökülmesi pek istememiş. Bir iki tane örnek vermiş burada sadece. 18. mektuba geldik.
Ahiret kardeşlerime mühim bir ihtar, hatırlatma. İki maddedir. Birincisi, Risale-i Nur'a intisap eden, mensup olan zatın en ehemmiyetli vazifesi onu yazmak ve yazdırmaktır ve intişarına, Anadolu genelinde yayılmasına yardım etmektir. Onu yazan veya yazdıran Risale-i Nur talebesi ünvanını alır. Ve o ünvan altında her 24 saatte benim lisanımla belki 100 defa, bazen daha ziyade hayırlı dualarımda ve manevi kazançlarımda hissedar olmakla beraber benim gibi dua eden kıymettar binler kardeşlerin ve Risale-i talebelerinin dualarına ve kazançlarını dahi hissedar olur. Tabii 1940'lı yıllarda Isparta'ya hitaben yazılmış bu mektup o günün şartlarında Kur'an yazısıyla Risaleler yazılıp çoğaltılıyor ya, sebebi şu: 1928'de harf inkılabı yapılmış ve Kur'an yazısı yasak denmiş. Matbaaları da yasaklanmış, iptal edilmiş. Kim o yazıyla yazarsa veya basarsa doğru hapse atılıyor. Ya böyle şey olur mu demeyin. Yaşanmış olaylar bunlar. Durum tespiti yapıyoruz. Kim yapmış bunları? Kim yapmışsa yapmış. Sadece ortada bir olay var. Kim yaptığına bakmıyoruz. Ne yapıldığına bakıyoruz. Çok büyük bir yanlış yapılmış. Ve o yazı inkılabından sonra ecdadımızın 1000 küsür seneden beri okuyup yazdığı Kur'an yazısı yasaklanınca bir gecede millet cahil durumuna düşmüş. Yeni yazı ortada, bilen yok. Bakın üzerinden bir asır zaman geçtiği halde hala Türkiye'deki okuma yazma oranı %85. Hala %15 okuma yazma bilmeyen nice insanlar var. Ya halbuki Osmanlı milleti tabii Kur'an-ı Kerim'i okuyabilmek için Sıbyan mekteplerinde, yani çocuk mekteplerine gidiyordu. Mahallede Sıbyan mektepleri vardı. Orada Elif, B, T, S, Cim diye Kur'an harflerini öğreniyor. Okumasını, yazmasını da öğreniyor. Kur'an okuyor. Efendim o yazıyla yazılar yazıyor, kitaplar yazılıyordu. İşte ecdadımızın 1000 küsür seneden beri okuyup yazdığı ve ortaya çıkardığı İslami kitapların tümü kütüphanelere mezar gibi gömüldü. Zaman içinde ne okuyabilen kaldı, ne yazabilen. İşte o şartlarda Üstad Hazretleri ecdadımızla bizim aramızda bir dil ve yazı köprüsü meydana getirmek için nur talebesi olanların diyor asli işi risaleleri yazmak, yazdırmak ve yaymaktır. Tabi sonraki zamanlarda yeni yazıyla yetişen nesiller bu risalelerdeki Kur'an yazısıyla yazılmış derslerden istifadesiz kalmasın diye Bediüzzaman Hazretleri yeni yazıyla evvela teksir makinesiyle, daha sonra 1956-58 arasında Latin harfleriyle matbaalarda basılmasına izin verilmiş. Kendi sağlığında Risale-i Külliyatı'nın 14 cildinin tamamı yeni harflerle matbaalarda basıldı, hala basılmaya devam ediyor. Şimdiye kadar, yani sayısını tam bilemiyoruz ama 50 milyona yakın Risale-i Nur o günden bugüne basıldı, yayıldı, basılmaya ve yayılmaya devam ediyor elhamdülillah. Dünya genelinde 70'e yakın farklı dillere tercüme etmek suretiyle o şekilde de dünyaya dağıtımı, yayılması devam ediyor elhamdülillah. Hem dört vecihle dört nevi ibadeti makbulü hükmünde bulunan kitabetinde Risale'nin yazılmasında hem imanını kuvvetlendirmek, yazarken kuvvetli iman dersi almak, hem başkalarının imanlarını tehlikeden kurtarmasına çalışmak, hem hadisin hükmüyle bir saat tefekkür, bazen bir sene ibadet kadar hükmüne geçen tefekkür-i imanı elde etmek ve ettirmek, hem hüsnü hattı güzelce yazı yazması olmayan ve vaziyeti çok ağır bulunan üstadına yardım etmek ile hasenatına, onun sevaplarına iştirak etmek gibi çok faydaları elde edebilir. Yani dört cihette Risale-i Nur sahibine fayda kazandırıyor diye bunları tek tek saydı. Hem kuvvetli iman dersi alıyorsun, hem tefekkür ibadeti yapıyorsun, efendim, hem de yazı yazma kabiliyeti Allah'ın vermediği Bediüzzaman'a yardım etmek suretiyle onun bütün iyilik, hasenat sevaplarına iştirak etmek nimetini elde ediyorsun. Ben kasemle, yeminle temin ederim ki bir küçük risaleyi kendine bilerek yazan adam bana büyük bir hediye hükmüne geçer. Belki her bir sayfası bir okka şeker kadar beni memnun eder. <laughs> Niye bir okka şekeri kastediyor? Ya 1940'lı yıllarda öyle bir kıtlık var ki Türkiye'de, yani şeker altın gibi değerli. Paran olsa bile bulup da alamıyorsun ki. Onu misal vermiş. Yani bana bir mendil dolusu altın hediye etmek yerine bir okka şeker hediye etse o kadar memnun olmam diyor Bediüzzaman. Risaleleri kendisi için yazan adam beni daha çok memnun eder.
İkinci madde, maalesef ne yazık ki Risale-i Nur'un imansız ve emansız cin ve insan düşmanları onun çelik gibi metin kalelerine ve elmas kılınç gibi kuvvetli hüccetlerine, delillerine mukabele edemediklerinden çok gizli desteler, hileler ve hafi gizli vasıtalar ile haberleri olmadan yazanların şevklerini kırmak, yani Risale-i Nur'ları yazıp çoğaltıp etrafa yayanların şevkini kırmak ve fütur gevşeklik vermek ve yazıdan vazgeçirmek cihetinde şeytancasına hücum edip darbe vuruyorlar. Hususen burada ihtiyaç pek çok ve yazıcılar, yani Kastamonu'da yazanlar da çok az ve düşmanlar çok dikkatli ve kısmen talebeler mukavemetsiz, dirençsiz olduğundan, Isparta gibi olamadığından bu memleketi o nurlardan bir derece mahrum ediyorlar. Tabi Isparta'da bütün hem talebe çoğalmış hem yazanlar çok ama Kastamonu'da bir türlü çok fazla ağır baskılar olduğundan dolayı Isparta gibi birdenbire Risale-i Nur'lar parlamamış yani. Ya. Yani çeşitli ilçelerde tek tük nur talebeleri var. Merkezde bir avuç var. Biraz İnebolu'da, İnebolu ilçesi sahil kenarında epey bir nur talebesi meydana gelmiş. Onlar da Ahmet Nazif Çelebi diye bir abimiz, hırdavat tüccarı, İstanbul'a gittiği zaman orada bir makine görmüş, sormuş, malzeme aldı adama, bu makine ne iş yapar? Demiş ki bunun adı teksir makinesidir. Sen bir sayfa yazarsın, sonra kağıtları top halinde koyarsın, kolu çevirdikçe aynı sayfadan istediğin kadar yüzlerce, binlerce sayfa çoğaltırsın. Anladın demiş. Tamam, sar bunu. <laughs> Diğer malzemelerin arasını İnebolu'ya gönder vapurla. İşte o Nazif Çelebi abinin satın aldığı o teksir makinesine Bediüzzaman Hazretleri 1000 kalemli nurcu diyormuş. <laughs> O şeye, makineye diyormuş. 1000 kalemli nurcu. Niye? Ya bir sayfa yazıyorsun, 1000 nüsha, hemen kolu çevir, istediğin kadar çoğalt. Ya ama sonra ne oldu? Elhamdülillah. Cemaat olarak rotatif matbaalar satın aldık. Milyonlarcasını kısa zamanda basar hale geldik elhamdülillah. Hala devam ediyoruz.
Benimle hakikat meşrebinde sohbet etmek ve görüşmek isteyen adam hangi risaleyi açsa benimle değil, Hadim-i Kur'an, Kur'an hizmetkarı olan üstadıyla görüşür ve hakaik-i imaniyeden, iman hakikatlerinden zevkle bir ders alabilir. Daha önceki bir dersimizde bunu ben böyle hatırlatmıştım. Şimdi hepimiz hayıflanıyoruz ya, keşke yaşımız müsait olsaydı da Bediüzzaman vefat etmeden onu Isparta'da veya Emirdağ'da keşke ziyaret etseydik, ondan bir ders dinleseydik, hayır duasını alsaydık. Ya kardeşim ne yapalım? Kader bizi bu dünyaya çok zaman sonra göndermiş. 1925, 30, 40 doğumlu değiliz ki yani. Ben 51 doğumluyum. Bak üzerinden bu kadar zaman geçti ama üstadı ben göremedim. Niye göremedim? O zaman vefat etti. Ben 9 yaşındaydım. Nasıl göreyim? Memleketimden ilk defa başka bir şehre, İstanbul'a 1966'da çıktım. Hesap et yani. 15 yaşındayken. Ve sübhanallah. Üstadı görme şansımız olmadı. Üstad ne hacet diyor. Hangi risaleyi okusanız, ille sohbet etmek istiyorsanız, hangi risaleyi açıp okusanız, Kur'an hizmetkarı Said'le sohbet etmiş olursunuz. Şu anda üstadımızdan hepimiz sohbet halindeyiz. Bakın kitabın içinden beri Bediüzzaman bizimle konuşuyor. Sohbet ediyor. Düşüncelerini, fikirlerini, telkinlerini söylüyor. Onun için keşke Bediüzzaman'ın sağlığında yaşasaydık demeye gerek yok. Kitapları temin edelim, okuyalım. Evimizde bulunduralım, şahsen de okuyalım. Böyle de okuyalım. Sohbet toplantıları katılıp orada da okuyup dinleyelim. Aynen Bediüzzaman'la sohbet etmiş gibi oluruz. 19. mektuba geldik. Manevi bir ihtarla bir iki ince meseleyi size yazıyorum. Birincisi, geçen Ramazan-ı Şerif'te ehl-i sünnetin selamet ve necatı kurtuluşu için edilen pek çok duaların şimdilik aşikare kabulleri görünmemesine hususi iki sebep ihtar edildi. Yani camilerde, mescitlerde ehli iman, yani Türkiye'nin üzerine karabasan gibi çöken dehşetli bir baskı zihniyetten kurtulmak için dua ediyorlar ama duaları kabul olmamış zahiren. Sebebi ne? İşte sebebi şöyle. Birincisi, Bu asrın acip bir hassasıdır, özelliğidir. Yani elması elmas bildiği halde camı ona tercih eder. Estağfurullah. <laughs> Çok garip bir durum yani. Ya şurada milyonlara değer elmas parçası var. Şurada beş para etmez cam parçası var. Tercihini yap deyince ben camı istiyorum diyor bu asrın insanları. La elması alsana. Yok, ben cam isterim. Yani ahiretin elmas gibi nimetlerini bildiği halde cam parçası gibi değersiz dünya lezzetlerini tercih ediyor. Bu asrın özelliği oymuş. Bu asırdaki ehli İslam'ın, Müslümanların fevkalade saf derundu. Yani saf, Müslümanlar saf. Ve dehşetli canileri de, katilleri de âli celebane affetmesi ve bir tek haseneyi binler seyyiatı kötülüğü işleyen ve binler manevi ve maddi hukuk-u ibadı, kul hukuk haklarını mahveden adamdan görse, bir tek iyilik görse, binler adamın hukukunu çiğneyen adamdan bir tek iyilik görse, ona bir nevi taraftar çıkmasıdır. Allah Allah. <laughs> Ya Türkiye'de bir zamanlar gerçekten din adamları noktasından taş üzerinde taş, omuzların üzerinde baş bırakılmadığı zamanlar yaşanmış. Ankara'da bir Ulucanlar Caddesi var. Adı niye Ulucanlar biliyor musunuz? Belki duymamışsınızdır. Sebebi şu: Türkiye'nin değişik yerlerinden toplanan din alimleri, müfessirler, Kur'an tefsir edenleri, alimler, hocalar çeşitli bahanelerle toplanmış, Bent Deresi'nden Ulucanlara kadar dizilen idam sehpalarında hepsi sallandırılmış. Yani ülkemizin uluları, büyük adamları asıldı anlamında Ulucanlar Caddesi olarak isim vermişler. Arada oradaki hapishaneye bile Ulucanlar Hapishanesi diyorlardı. Şimdi Ulucanlar Kütüphanesi oldu, kültür merkezi oldu. Hapishane olmaktan çıkartıldı. Ya bu işleri yapanlar insanları astılar. Asılanlar manevi şehit olarak gitti ahirete. Ama asanlar da öbür tarafta. Ne olacak şimdi? Hadi bakalım.
O zulmü yapanlar başları büyük dertte, daha kabirde, ahirete göçmeden kabirde başları dertte. O aslanlar, o büyük alimler ise cennet bahçe denen bir bahçe tadında ruhani hayatlarını sürdürüyorlar. Evet. Ama Müslümanlar saf, bu kadar büyük zulümleri yapan adamdan bir tek iyilik görse taraftar oluyor. Büyük adam diyor filan diyor. Bu suretle ekalli kalil, yani azın da azı olan ehli dalalet ve tuğyan, isyankar ve inançsız insanlar saftil taraftar, saftil Müslüman taraftar ile ekseriyet teşkil ederek ekseriyetin hatasına terettüp eden musibeti ammenin devamına, genel musibetin devamına ve idamesine, belki teşdidine, daha da şiddetlenmesine kaderi ilahiye fetva verirler. Biz buna müstahakız derler. Hem taraftar oluyorsun, hem camilerde Allah'ım bizi bu işten kurtar deyip dua ediyorsun. Allah niye kurtarsın seni? Yaptığın şey büyük yanlış. Farkında değilsin. Gafil Müslüman, saf dil Müslüman. Evet, elması bildiği, yani ahiret ve iman gibi elması olan hakikatler bunlar halde yalnız zaruret-i katiye suretinde şişeyi, yani cam parçasını, o da dünya ve dünya malı gibi, ona tercih etmek, ahiretin elmas gibi nimetlerine cam parçası gibi dünya malını tercih etmek, ruhsat-ı şer'iye var. Dinin müsaade ettiği noktalar var. Yoksa küçük bir ihtiyaçla veya hevesle veya tama, açgözlülük ve hafif bir korku ile tercih edilse, eblehene ahmakçasına bir cehalet ve hasarettir, zarardır, ziyandır, hüsrandır, tokada müstahak eder. Âli cenabane affetmek ise, binler cinayeti işleyen adamdan bir tek iyilik görse onu affetmek ise, yalnız kendine karşı cinayetini affedebilir. Kendi hukukunu çiğnemişse affetmeye hakkın olabilir. Kendi hakkından vazgeçse hakkı var. Yoksa başkalarının hukukunu çiğneyen canilere, katillere afuf kerane onları affederek bakmaya hakkı yoktur. Zulme şerik olur, zulme ortak olur. Allah Allah. Ne kadar enteresan bir şey bu ya.
Cenab-ı Hak ayet-i kerimede mealen sakın zalimlere meyletmeyin, yoksa ateş size de dokunur diyor. Ayetin meali bu. Sakın zalimlere meyletmeyin, yoksa ateş size de dokunur. Yani zalimin zulmüne taraftar olmak insanı aynı zamanda zalim yapıyor. Ya zulmüne şerik, ortak yapıyor. Ve zaman çok ilginç şeyler söylüyor. Çok fazla detaya da giremiyorum. Girmeye de gerek görmüyorum zaten. Bediüzzaman bile ikinci sebebi, camilerde, mescitlerde duaların kabul olmamasının birinci sebebi bu diyor. Zalimlere taraftar olmaktan dolayı azın az olan zalimler büyük bir ekseriyet teşkil ediyor. Genele gelen musibetin gelmesinin sebep oluyor dedikten sonra ikinci sebep daha var diyor. Niye dualar kabul olmadı? Yazmaya izin olmadığından yazılmadı demiş. O kadar. Yazmaya izin olmadığından yazılmadı. Ben de çok şey söylemek istiyorum ama konuşmaya izin olmadığından konuşmayı kesiyorum. Vakit de doldu zaten. Dersi böylece tamamlamış olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.